Merhaba, bugün barış çiçeğini anlatmak istiyorum. Çok güzel açan beyaz zambakları ve yeşil yapraklarıyla gerçekten muhteşem bir bitki. Aynı zamanda çok önemli bir özelliği daha var. Evimizin havasını çok güzel bir şekilde temizliyor. O güzel yaprakları evdeki bütün toksik maddeleri, tozları, bizim için zararlı olan bütün maddeleri observe ederek havamızı temizliyor. Bu konuda da tescilli. Zaten büyük alışveriş merkezlerine ve kalabalık yerlere gittiğiniz zaman her yerde barış çiçeğini görebilirsiniz. Fakat bu konuda bilinmeyen bir şey var. Onu özellikle söylemek istiyorum. Şimdi barış çiçeği tabii bütün gün çalışıyor. Evin içindeki tozları, işte zararlı maddeleri sürekli yapraklarıyla emiyor. Bir gün çiçeğiniz yapraklarını dökmeye başlarsa, bu güzel beyaz zambaklar açmazsa ve siz her şeyi doğru yaptığınız halde size bir türlü cevap vermezse o zaman bilin ki çiçeğinizin yaprakları çok kirlenmiş. Mutlaka güzel havalarda bu çiçeği dışarı çıkartıp temiz hava aldırmak gerekiyor. Bu çiçeğin temiz havaya ihtiyacı var. Özellikle yağmurlu günlerde yağmur sularının ile sularsanız çok daha güzel büyüyecektir. Ama kesinlikle temiz havaya ihtiyacı olan bir çiçek bu. Tabii ki iç mekan bitkisi, bütün iç mekan bitkileri gibi o da eğer çiçek açıyorsa güneşe ihtiyacı var. Bir iç mekan bitkisi eğer çiçek açmıyorsa o zaman daha az güneşe ihtiyaç duyuyor. Fakat bu çiçek hem çok güneş istiyor, çok ışık istiyor ama aynı zamanda bu güzel yaprakları o kadar hassas ve narin ki güneş ışıklarından hemen yanıyor. Ama bu yanan yaprakları kopartırsanız ona da küsüyor. Yani evinizde mutlaka doğru bir nokta bulmanız lazım. Yoksa her noktada, her evin köşesinde mutlu olmuyor bu çiçek. Hem dediğim gibi bol ışık istiyor ama o camdan gelen sert ışıklardan, güneş ışıklarından da hiç hoşlanmıyor. O yüzden kesin doğru noktayı bulmaya çalışmak gerekiyor.
Eğer çiçek açmasını, bol bol büyümesini istiyorsanız tabii gübrelememiz gerekiyor. Eğer gübrelemezseniz bol çiçek açmıyor. Ben kişisel olarak solucan gübresi kullanıyorum. Kendi solucanlarımı yetiştiriyorum. Siz bu konuda da videom var. Eğer bu videoyu seyrederseniz ve sizin de ilginizi çekerse siz de kendi solucanlarınızı yetiştirebilirsiniz ya da bakabilirsiniz. Veyahut çiçekçilerden alacağınız gübreler de aynı işi görüyor. Eğer yapraklarında kararmalar görürseniz azot eksikliği olabilir bu bitkide. Yine dediğim gibi bir azot gübresi tarifim var. Onu da istediğiniz zaman kullanabilirsiniz. Bunun dışında benim bu çiçeğe ait ilginç bir tecrübem var. Onu da anlatmak istiyorum saksısını değiştirmeden önce. Ben birkaç yıl önce Amerika'ya gitmiştim ve yolda yürürken birisi kapısının önüne şöyle uzun bir saksıya barış çiçeğini koymuş. Ama o kadar bakımsız duruyordu ki uzun bir zaman bakılmamış, sulanmamış, yapraklar yanmış, dökülmüş. Fakat üzerinde 50 tane çiçek var, beyaz zambak var. Benim bu çok dikkatimi çekti. Tabii bizim ülkemizde olsa hemen girer kapıyı çalarız, sorarız. Hatta bize bir de çay ikram edip iki kök verirler ama tabii öyle bir şey yapmak mümkün değil oralarda. Ve o durum benim çok ilgimi çekti. Bu kadar bakımsız bir barış zambağı ya da barış çiçeği niye o kadar çok çiçek açmış diye hep düşündüm. Ve aradan böyle birkaç yıl geçince bir pizzacının önünde yine aynı şekilde yine uzun bir saksıya dikilmiş, yine bakımsız bir barış çiçeği gördüm. Onun da üzerinde onlarca çiçek vardı. Ve o zaman fark ettim ki biz aslında barış çiçeği konusunda bir hata yapıyoruz. Onu böyle hep geniş saksılara dikiyoruz. Halbuki onun uzun saksıya dikilmesi gerekiyor. Kökler aşağıya doğru uzadıkça barış çiçeği daha çok çiçek veriyor. Ama tabii ki kendisinden çok büyük bir saksıya da dikemiyoruz. Ben şöyle uzunca bir saksı buldum. Ve her büyüyüp geliştikçe yavaş yavaş saksısını değiştireceğim. Bir başka barış çiçeğim var. Onu da aynı şekilde şöyle kocaman upuzun bir saksıya diktim. O da gayet güzel büyüyüp gelişiyor. Bu çiçek kolay bir çiçek. Öyle fazla zorluğu yok. Eğer doğru güneşi bulursanız. Dediğim gibi yapraklarına özel ilgi göstermek gerekiyor. Spreylemek lazım ya da böyle bir bardağın içine azıcık limon suyu koyup onunla da silebilirsiniz yapraklarını. O zaman da çok güzel yaprakları temizlendiği sürece, o tozlarını aldığınız sürece gayet güzel büyüyecektir. Eğer bütün bunları doğru yaparsanız barış çiçeğiniz mutlaka güzel bir şekilde büyüyüp gelişecek. Şu yanlardan çıkan minik köklerden de ayırabilirsiniz. Bu ayırdığınız kökleri Aynı zamanda suyun içine koyup 1-1,5 ay suyun içinde de bekletebilirsiniz. Bu çiçek suyun içinde gayet rahat kalır. Ama tabii yaz mevsimi tercih edilir. Yine dediğim gibi yağmur suyu özellikle tercih ediliyor. Ben tabii bu çiçeği böyle köklerinden ayırıp böyle 8-10 tane ayırmayı pek sevmiyorum. Bir bütün olarak kocaman bir şöyle çiçek olarak görmeyi daha çok seviyorum. O yüzden fazla ayırma taraftarı değilim. Bunun dışında başka herhalde bu kadar. Şimdi saksısını eğer değiştirmek istiyorum şöyle. Kolay bir şekilde değişiyor saksısı da. Şöyle minik minik gördüğünüz gibi şuralardan ayırabilirsiniz. Çiçeğimin saksısını değiştirirken gördüğünüz gibi çok güzel köklenmiş. Toprağımı şöyle hafif açıyorum. İçinde solucan gübresi ve bol solucan var. Üzeri de oldukça çiçekli. Yine dediğim gibi derin bir saksıya özellikle ekmeye çalıştım. Şöyle içine limon sıkılmış suyla da yapraklarını temizliyorum. Yapraklar hem nemleniyorlar hem yeterli besini alıyorlar. Çok sık olmadan böyle işte belki 2 haftada bir yapraklarını silip üzerlerindeki tozu alırsak hem çok daha güzel bir şekilde odanın havasını temizleyecekler hem de daha sağlıklı olacaklar. Daha güzel büyüyor yaprakları. Üzerinde de bol bol çiçeği var. Zaten şu gördüğünüz yanlardan da ayırabilirsiniz. Ama dediğim gibi ben artık çiçekleri çok fazla ayırıp küçük küçük yaparak ana gövdeyi zayıflatmaktan hoşlanmıyorum. O yüzden çok fazla çiçeklerin ayrılması taraftarı değilim. Böyle bir bütün olarak çok güzel oluyorlar. Artık iyice kökler büyüdüğünde, hiçbir yere sığmadığında onları ayırma taraftarıyım. Ama siz gayet rahatça ayırabilirsiniz.
Büyüyüp gelişecektir. Bu konuda barış çiçeğiyle ilgili söylemek istediğim son bir şey daha var. Bazen ormanlarımız yanıyor, işte topraklarımız yanıyor ve bizler bunlara çok üzülüyoruz, bu tarz olaylara. Aslında biz anneler olarak galiba çocuklarımıza hayvan sevgisini verirken çiçek ya da toprak sevgisini vermeyi unutuyoruz. Her çocuğa bence 8 yaşından itibaren bir çiçek ya da bir bitki verilmeli ve sen bunu al, büyüt, sula her gün denmesi gerek. Eğer çocuklarımızın eline böyle bir bitki verirsek ve onlara bu sorumluluğu da verirsek eminim onlar da ileride ormanları yakmayı ya da çiçekleri kopartmayı ya da topraklarımıza zarar vermeyi asla düşünmezler. Sanırım bu konuda bizler birazcık hatalıyız anneler olarak. Çocuklarımıza yeterince çiçek sevgisini, bitki sevgisini, işte ağaç sevgisini vermediğimizi düşünüyorum. Eğer bunları yaparsak eminim ileride çocuklarımız doğanın kıymetini bizden daha fazla bilecekler. Şimdilik bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.